Selamlar efendim. Hoş geldiniz dostlar yepyeni bir videoya. Bugün sizlerle tekrardan pes iki bin yirmi bir Mobile'in sezon update'ini inceleyeceğiz. Ee, yeni detaylar var, yeni görseller var elimde. Bunlara göz atacağız. Ufaktan da olsa bilgilendirmeye çalışacağım sizleri. Araştırdığım kadarıyla e, bugünlerde sürekli araştırıyorum başka kanalları, yabancı kanallara bakıyorum. Onlar neler yapmış, e, P E S'te ne gibi değişiklikler var. P E S'in sitesine gidiyorum, oradan vesaire her şeyi alıyorum sizler için. E, her şey sizin için. Siz de e, bir like'ı e, çok görmeyin ve yorum atmayı da unutmayın. pes iki bin yirmi bir mobilde e, değişiklik ne bekliyorsunuz? En büyük değişiklik sizce pes yirmi bir mobilde ne olur? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim ve kanala abone değilsen kardeşim abone ol, bildirimlerini aç. E, bugün kamera yok. E, bir dahaki videoda gelecek. Bugün kamerayı açmak istemedim. E, biraz da e, saatten dolayı hava karardı, kamera kötü çıkmasın diye. Evet, şimdi hadi bakalım başlayalım ilk görselimizle. Oyunun kapağı e, ile başlayacağız. Oyunun kapağı nasıl olacak? E, görmüş olduğunuz gibi official e, oyunun ekranı. E, ya Messi olacak ya bu seneki gibi olabilir tabii ki de. Messi, Ronaldo, e, Davies ve Rashford var görmüş olduğunuz gibi. Bayern Münih, Manchester, Juventus, Barcelona. Bunlar P E S'in partner e, takımları, güncel bir şekilde gelen takımlar. E, böyle olabilir, tek tek olabilir ya da değişir. E, ona bakacağız P E S gelince. Bu çok önemli değil. Evet, önemli konumuz buraya geldik. Kartların dizaynına, tasarımına e, görmüş olduğunuz gibi sol, e, solda e, yani bu yıldan diğer bu diğer yıldan bu yıla geçtiğimiz oyuncular var biliyorsunuz. Onlar e, carry, carryover diye geçiyor. Artık okunuşu nasılsa. Böyle gri bir tema olarak e, oyuna yansıyorlar ve onlar e, etkinliklerde daha az sizlere e, şey veriyorlar, puan veriyorlar ve e, yani onların e, şeyi güncellenmiyor. Morali vesaire bunlar güncellenmiyor. O yüzden onlar biraz kötü. E, onları isterseniz satabilirsiniz ama elinizde Ronaldo falan varsa tabii ki de bekletin dursun. E, yeni oyuncular Messi'ninki gibi e, o mavi bir şekilde gözükecek. E, çok güzel bir tasarım ama bunlar net değil, bilmiyorum. Bakacağız bunlara oyun açılınca. E, efsaneler yine aynı ama desende bir farklılık var. Böyle oval bir şekilde dönüyor, ortada yuvarlak oyuncuların rengi var. E, sağda ikonik oyuncumuz var. E, onun en sağında da haftanın takımı kartı yemyeşil olmuş. Mükemmel bir kart diyebilirim. Hemen yana geçiyorum. P E S'in çıkış tarihi belli oldu. E, zaten belli olmuştu da tam kestiremiyordum açıkçası. yirmi iki Ekim'de muhtemelen çıkacak. Yani bir aksilik olmazsa yirmi Ekim, Ekim akşamı e, oyunu bekliyoruz. Şu anda önümüzde e, işte bir ay üç dört gün civarı bir şey var. bir ay üç dört gün e, öyle bir şey ve oyun ilk çıktığında tabii ki de sunucular yoğun olacak. Oyun sürekli bakıma girecek. Geçen yıl, bundan önceki yıl ve ilk yıl olduğu gibi oyun yine aksamalara neden olacak. Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Ee, şöyle geliyoruz. PES'in partner yani lisanslı takımlarına e, Bayern Münih var, Barcelona, Juventus, Manchester, Arsenal, Roma. Bunlar iyi takımlar. Aşağıdakiler çok iyi değil. E, Celtic, Rangers, Schalke, Zenit, Mineiro, Corinthians var. E, Flamengo, Sao Paulo, e, Vasco da Gama, Boca Juniors, River Plate, Cola Cola ve altında da diğer e, takımlar. Bunlar işte lisanslı olan PES'in partnerleri. E, ve hemen yana geçiyoruz. Bir diğer konu, Inter biliyorsunuz lisansını kaybetti ve Lombardia N A diye bir takımla gelecek. E, görüntüsü de bu şekilde. Zaten oyun açılınca eğer oyunu aldıysanız bir şekilde oyunu yamalayacaksınızdır. E, bu bizim için önemli bir şey değil açıkçası. Sadece göstermek istedim. Lukaku'nun üstünde formalarda bu şekilde durmuş. E, düz bir sade bir forma. forma. Milan'da Milano R N diye ve onun amblemi. Milan'ın amblemini yalnız normal ambleminden daha çok sevdim. Sizce de öyle değil mi? Sanki oyun daha güzel yapmış. Ya ben daha çok sevdim. Ee, yanında da görmüş olduğunuz gibi üstünde de forma. Ee, şimdi bakalım buradan ikonikler. Sol tarafta ikonikler var. Sağ tarafta efsaneler. Inter'in e, efsaneleri görmüş olduğunuz gibi Chivu, Zanetti, Adriano, Cambiasso, Milan'ın efsanesi de Baresi e, var, yani ikoniği, ikonik oyuncular. Efsanelerden e, Cordoba, Bergomi, Zanetti, Stankovic, Toldo, Samuel, Adriano, Cambiasso, Recoba, e, değişik bir adam işte, bunları siz okuyun artık. Ben burada geçmeyeceğim. İşte Milan'da da Abatti, Abi, Abbiati, Dida falan kaleciler var. Ee, ve hemen yana geliyoruz. Şöyle bir şey gelirse nasıl olur? Ee, free new icon, ilk başta beleş bir ikon verecek e, bizlere bedava. Bu Ronaldinho olur, e, ne bileyim Steven Gerrard olur, başka bir oyuncu olur. Mükemmel olur ama e, bilmiyorum Konami yapar mı böyle bir şey. Cimri biraz biliyorsunuz. Onun yanında iki x top, iki x top, onun yanında üç tane Box Draw, Legends'lerden yine üç tane Box Draw, üç yüz MyClub parası ve Black Ball. Oyuna böyle başlasak çok iyi olur. Ee, bilmiyorum. Konami'ye bırakıyorum bunu. Böyle bir şey gelebilir mi? Ee, bunu da tartışıyoruz. Lionel Messi Iconic Moment topu. Aslında bu e, oyunun e, P S dört sürümü ve bilgisayara çıkan sürümlerinde bunun özel e, şeyini alanlar, e, modunu alanlar, yani otuz altmış beş lira falan daha yüksek normal fiyatına göre. Orada sizlere hem üç bin MyClub parası civarında bir para, yanında bol bol hediyeler ve Lionel Messi sürümünü aldıysanız, yani Barcelona, Juventus sürümünü aldıysanız Ronaldo veriyor. Burada da bu şekilde Ronaldo var, Oliver Kahn var ve David Beckham Manchester United'dan gelmesi muhtemel oyuncular. Dennis Bergkamp ve onun yanında da şöyle bir şey var. yirmi beş bin G P. PES biliyorsunuz Ekim'in yirmi ikisinde gelecek dedik. Ekim'in yirmi ikisinden sonra diğer ayın altısına kadar dört sekiz günlük bir süreçte yirmi beş bin G P verse, toplamda şöyle bir dört yüz bin G P toplasak gerçekten çok iyi olur. Bilmiyorum, buna bakacağız ama ya yine de oyunda bir değişiklik olacaktır o giriş menüsünde. Bu yıl e, MyClub parası seçiyordunuz. on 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 mesela otuz, en son elli veriyor. Onu değiştireceklerdir.
Ee, şöyle bir top ben kesinlikle pes iki bin yirmi bir mobilde, e, gelmesini bekliyorum. E, çünkü böyle toplar genelde geliyor. pes yirmi bir logolu, e, kapağındaki ve altında da yine bir tane top. Bu oyuncular, lisanslı oyuncular, kapaktaki oyunculardan bir tane verebilir bizlere. Siyah top normal. Ronaldo, Messi, Rashford, işte, e, Bayern Münih'in oyuncusu Davies. E, bunları verebilir belki bizlere. E, ve burada da sona geldik. E, sona geldik ama önemli konuşacağım şeyler var. Bekleyin, bir yere ayrılmayın. Ya, oyunda şunları da bekliyorum açıkçası. Fazla elimde görsel yok. Ee, biliyorsunuz değişiklik olduğunda hiçbir şey etkilenmiyor. Ee, şöyle bir şey olabilir. Mesela yan hakem işte biliyorsunuz, e, kaldırıyor oyuncu numaralarını ve değişiklik yapılırken o ekranda numaralar falan gözüküyor. Bunlar şeyde var mesela. Bir mobil oyun olan Dream League Soccer'da e, bu mevcut ama neden PES'te değil? Bunu eklemek o kadar mı zor? Ey Konami, bir de oyuncuların şeyin, e, stada çıkarken, e, dizilmeleri, o da yok pes Mobile'de. Yani öyle bir şey getirilmesi lazım. O Dream League'de yine var, yine bir mobil oyun olan Dream League. Çoğu oyunda var mesela mobil oyunlarda. Yani oyuncuların oraya dizilmesini sen oyuna kodlayamıyorsan yani bu işi yapma diyorum. Ee, Konami'ye buradan meydan okuyoruz. Videoya telif atacak şimdi. Ee, evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Ee, yani oyunda çok bir değişiklik beklemeyin. Ee, ufaktan var ama çok değil güncelleme olduğu için. Ama pes yirmi iki mobil var ya, düşünemiyorum. Yani çok iyi olacak. Nirvana'ya çıkacağız diyebilirim. Ee, oyunun grafikleri de değişecek pes yirmi ikide. Her şey değişecek. Bence oyunun boyutu, oyun motoru da artacağı için pes yirmi ikide, e, kaldıran oyun, bu yıl kaldıran oyun diğer yıl kaldırmayabilir. E, oyunun sürümünde herhangi bir değişiklik yok. Bu yıl neyle oynadıysanız telefon olarak yine o telefon ile devam edebilirsiniz. Ee, sadece ben yeni telefona geçeceğim. Telefonum eskidiği için sizlere daha iyi videolar sunabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ee, ama yorum yazmayı ihmal etmeyin mutlaka, videonun başında da söyledim. Like'larınızı esirgemeyin. O tuşu mavi yapın, sizleri seviyorum. Kanala abone değilsen abone ol. Bildirim tuşunu da aç. Ee, yani abone ol, arkadaşlarına öner. Aa bak de pes yirmi bir videosu böyle böyle olacakmış, sen de izleyebilirsin vesaire. Önerirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, esen kalın. Görüşürüz.